Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 60 Parsecs oynayacağım. İlk defa giriyorum. Daha önce bir kere videosunu izledim oyunun. Şimdi bu oyunların mantığı genel olarak 60 saniyede loot alıyor. Sonra işte belirli bir gün hayatta kalmaya çalışıyor. Ama loot yapamıyorum, dur. Neyle alıyoruz ki? Ha, oyunu öğretiyor önce birkaç tıbbi malzeme var. Burada yok. Şurada medkit. Tamam. Kılavuzu bul. Bunun mantığı biraz daha değişikmiş. Kılavuz şurada. Alamıyorum. Aldım. Envanter 4 var. Kit al diyor. Nerede? Demin görmüştüm de unuttum. Buradaymış. Tamam, iniyoruz. Diğerinde 60 saniyede loot yapıyordun, ondan sonra başlıyordu oyun da. Bunda her şeyi aldırıyor herhalde. Dikkat diyor. Neye dikkat? Ha, okey, bunda da öyleymiş. Önce birazcık tanıttı. 60 saniyede şimdi alabildiğimi alacağım. Bunu al. Bir işe yarar. Bu oyunda su yok bu arada. Diğer oyunda su vardı. Şu kaç ağırlık? 3. Herkese alacağım. Tabanca var. Tabanca 2 ağırlıkmış. Bilmiyorum. Bu oyunda loot yapması daha kolay gibime geldi. Diğerine göre. Adam daha hızlı koşuyor. Süre bittiğinde Mekke'ye giremezsek gidiyor yani. Kaybediyoruz. Diğer odaya nereden geliyor? Şuradan. Ne oldu şimdi?
Ben oyuna geçip geleyim en iyisi. Gerçi yok ya. Son şunları alayım. Tekrar sardı bu başa. Kaçamadık diye. Okey, anladım. Diğerinde kaybettim diyordu direkt de. Başa sarıyor ama. 1, 2. Normalde diğer oyunu oynayacaktık da. Şunu alamıyorsak bunu alalım. Boş. Atlayalım. Okey. İki deneme daha önce yaptım. İlk defa oynadığım için ama. Tüm üretim ve geliştirme ihtiyaçların için kaynaklar. Kaç günde bir yemek veriyorduk onu hatırlamıyorum. 7'dir herhalde. Önce uzay kaydına bak. Tanıştığımıza memnun oldum Astro falan filan. Okey. Bunlar ne? Kararlar falan diyor işte. Kaptan, bugün yıldızlar arası yolculuğunuzun ve komutanınızın ilk günü, motive edici bir konuşma yapmalısınız. Herkes konuşmanızı sabırsızlıkla bekliyor. Neyle ilgili bir konuşma yapacaksınız? Günü bitir. Tamam. Doğru seçim. Kaptan, kendinizi ve mürettebatınızı konuşamıyorum. Tok tutmanız çok önemli. Bir porsiyon çorba konservesi birkaç gün tok tutabilir. Şimdi diyor ki erzak kontrolünü kim yapacak? Bu yapsın. Günü bitir. 7'de mi? Diğer oyunda 7'de yemek veriyorduk da bunda bilmiyorum.
Oo, eksi artı 2. Yanlış kişiye vermişiz erzak kontrolünü. Tamam. Üretim modeli kullanılabilir. Okey. Makineyi kullanalım. Tamam. Şu mu? Aynen. Üretim. Eser, çakmak, radyo, bant, çorba. Bir bant üretsin. Metal kutu bulduk. Kilidi söküp birkaç parça toplayabiliriz. Ya da kutuyu açarız. Denesin, günü bitirelim. Güzel. Kutuyu açmışız. Gemide holografik bir satranç takımı buldunuz. Normal satranç gibi ama büyük yuvarlak bir tahtası var ve taşlarınız holografik canavarlar. Somut taşlar kullanılmadığı için kesinlikle sizinle oynayabilirim. Hamlelerimi sizin girmeniz gerekecek ama. Falan filan. Bir maç yapmak ister misiniz? Yapalım. Delleniyorlar yoksa çarlar. Okey, başarım geldi. 7. günde vereceğim ölmedilerse yemeği. Zaman yolculuğu sıkıcı olabilir ama kendi eğlencenizi yaratmanın tonla yolu var. Oyununuzun bir ana mekaniğe ihtiyacı var. Bu bir eşyaya göre şekillenebilir. Nasıl bir oyun tasarlayacaksınız? Kürekle birbirinize vurmaca. Evet, kürek yokmuş. Çakmak da yok. Tasarlamıyorum. Ah be. <laughs> Ölmedilerse yemek vereceğim. Okey. Çok aç. 7 günde bir. Bu oyunda nereden veriyorduk yemeği? Şuradan. Dellendiklerinde çorap veriyoruz herhalde. Hepsine yemek verelim. Verildi değil mi? Okey. İlgilenmeniz gereken bir şey var kaptan. Bu mesajları en hızlı şekilde çözmemiz gerekiyor. Bildiğimiz kadarıyla hayatta kalmamız buna bağlı olabilir. Güneş patlamasından dolayı parazitlenme veya daha kötüsü yeni bir Sovyet şifresi. Biz çözelim. Günü bitir.
İlk temas. Görevler yenilendi. Allah, bunları okuyamayacağım. Daha dün yemek yediniz, niye şikayetçisiniz? Nasıl aç oluyorlar ya? 7 günde bir konserve domates yiyorlar çünkü. Kaptan, bir kozmik gaz bölgesine girmek üzereyiz. Gazın kaynağı bilinmiyor. Teorim var. Mekiğin içine sızan gaz, birisi gazın kısmını daha sonra kullanmak üzere yalıtmayı deneyebilir. Tamam. Bu denesin. Hep biz deniyoruz. Hadi. Olmadı. Başaramamış. Ayva yedi. Geminin en karanlık köşesinde paslanmış ve şişmiş birkaç çorba konservesi buldunuz. Yiyelim mi yemeyelim mi diyor. Yiyelim. Günü bitir. Uzaydayız yani. Aa bak, mis beleş. İki yemek. Kaptan, bu olağanüstü tarayıcılar yakınımızda gezinen bir konteyner tespit etti. İçinde ne var acaba? Konteyneri çekmeye çalışalım mı? Olur. En fazla uzaylı çıkar. <laughs> Güzel. 3 yemek daha. Kaç yemek var? 10. Kaçıncı gündeyiz? 14'te mi veriyordu? Ölmesinler. Allah, ölecekler gibi, neyse. Haberler iyi kaptan. Gezegen gibi görünen bir uzay cismine yaklaşıyoruz. Hapis kalmaktan iyidir. İklimini falan elverişsiz ama iniş yapmaya çalışabiliriz. Fazla güç gerekecek. İniş protokolünü başlatalım mı? Başlatalım, belki ineriz. 11. günde kurtuluyoruz. Belki. Aa. Öldük. Öyle inilir mi? Mötopya. İnekler yaşıyor herhalde. Ha. Yaralanmış bizimkiler. İkisi. Ayvayı yemişler. Medkit üretebiliyor mu? Üretemiyorum. Sıkıntı. Bir tane medkitimiz var, iki yaralımız var. Yemeğimiz fazlasıyla var. Bence çakmak üretelim. Karar verelim diyor mu? Demiyor.
Şimdi kendimizi daha kötü olmadan iyileştirelim. Kaçıncı gündeyiz? 12, 14'te yemek vereceğiz. İndir kolu. Uzay kolonisi. Başarım. Tamam. Çakma öğrettik. Rapor edilecek bir şey yok kaptan. Size önerim kaptan, esnerken ağzınızı kapatabilir misiniz? İyi bir uyku çektiğinizi sanıyordum. Falan filan. Kaptan, teknoloji harikası bir uzay mekiğindesiniz. Mucize ve gizem dolu evrenin derinliklerinde sürükleniyorsunuz. En azından iyi vakit geçiriyormuş gibi davranabilir misiniz? Kitap oku. Kılavuz. Gün 13. Yarın herkese yemek veriyorum. Ölmezlerse. Okey. Bilinmeyen bir kaynaktan mesaj tespit ettik. İniş sırasında radyo konsolu ayvayı yedi. Aldığımız mesajdan bir anlam çıkaramadık. Hasar gören ağ sistemleri açmak için ilkel bir saha radyosu kullanabiliriz ama yok. Tamam. Herkese yemek bugün, yoksa ölecekler. Bu yaralı, güçsüz, ağaç. Ha, sıkıntı. Gezegenin tehlikeli fırtınalarını izlemesi harika değil mi kaptan? Şu anda birisi bize gelmekte. Sarsıntı yaşayacak. Üzerimizden geçerken. Birkaç güvenlik tedbiri, küreğimiz yok. Yapacak bir şey yok. 21. günde yemek vereceğiz. Ayvayı yedik. Öldü. <laughs> Neyse. Görünüşe göre bir sızıntı var kaptan. Yangın söndürme sistemi kontrolden çıktı. Her şey ıslanıyor. Malzemelerimiz ıslanmadan önce bir şeyler yapmalıyız. Hızlı hareket edin, kaybedecek zamanımız yok. Ana vanayı kapatarak boru hattını durdurmamız veya yangın söndürme sistemini geçici olarak devre dışı bırakmamız gerekiyor. Sen şöyle bir kullan ya şunu. Güç kullansak daha iyiydi de. Deneyelim. Tamam, oldu. Kaptan, dans etmeyi derhal bırakın ve beni dinleyin. Chris falan diyor. Mekiğe toksin girmiş. Alın çorapla kapat. Kesinlikle delmez ama. Neyse. Devam. Bir ölümüz var. Ölüyü de insan atar dışarı.
Şimdi bunlardan güçsüz bu. Bu aç. Bu zaten ölü. İlginç haberlerim var kaptan. Görünüşe göre duvar panellerinden birinin arkasında boş bir bölge var. Belki gizli bir odadır veya bir zula. Kontrol etmeye değer. Panelin arkasında ne olduğunu bilmek için ne yapacaksın? Kaptan çelimsiz, yapamaz. Tamam, koşsun bir şeyler yapsın. Gün 21'de yemek. Nereye koşuyorsa. Tamam, ulaşmışız. Tamam. Zaten radyo yok, direkt seri seri gidelim. Üretim yapmayı unuttuk. Hayır ya. Dur. Dur. Bu oyunda üretim bayağı önemliydi. Bak radyo üretmiş olsaydık şu an. Bu adam nasıl güçsüz oldu lan? Bu bayağı güçlüydü normalde. O da güçsüz. Sonraki gün medkit üretirim. Ölmezler ya herhalde. Kaptan şiddetli rüzgarlar Mick'in yanına metal bir silindir sürüklemiş. İki bölmesi var. Birinin kapağı sıkışmış ve açmak için zorlanması gerekiyor. Diğeri ise kilitli. Aslında güç kullanılırdı da kaptan çelimsiz bizim hani. Ayva yedik. Bu da öldü. İki erkek kaldık, tamam. Tamam. Yemekleri verelim. Ölüye de mi yemek verebiliyoruz? Çorap verek canlanır. <laughs> Verilmiyormuş, gösteriyor sadece. Tamam. Beklenmedik bir durum söz konusu. Peynir bulmuşlar, yiyelim mi? Yemeyelim. Peynir değildir o. 22. gün. Tetikteyiz. Güçsüz. Tamam. Kaptan tedirgin edici bir ruhsal gerginlik birikimi tespit ediyorum. Gölge oyunu falan bir şeyler oynayalım mı diyor. Eğlenelim mi? Alın çorapla eğlenin. Nasıl eğlenecekseniz neyse. Devam. 23. gün 7-14. 28'de yemek vereceğiz.
Çorabı parçalamışlar. Allah'ım ya. Yeni çorap mı yapak? Radyo mu? Radyo yap. Radyo yap. Kaynağı bilmeyen şifreli bir mesaj alıyoruz. Mesajı açalım mı? Aç. Mesajdan öldüremezler yani mantıken. Uzay silahımız da var. Tamam, üretim tamamlandı. Bozuk plak gibi aynı şeyi tekrarlayıp duruyorum. Ama bozulan radyo modülü hakkında bir şey yapmamız gerek. Radyo yaptım işte şurada. Şurada işte radyo. Allah. Tamam, radyoyu kullanalım. 28. gün yemek. Devam. Merhaba dünya. Tamam, konuşmuşuz. Bu başarım geldiğine göre. Güzel. Oo, wow. Önce bir ne öğretelim? Radyo yine mi kırıldı? Yok yok, kırılmadı, tamam. Çorap kuklası eser. Esere ne yapacaksınız? Alın çorap. Kaptan bir başka yapay zekadan evrensel bir mesaj alıyoruz. Merhaba et parçaları, biz tertipsiz robotlar lejyonuyuz falan filan. Kayıtlar tutmuyor, asla ayağımızı değiştirmiyoruz. Güzel kablolarımızı sağda solda bırakıyoruz. Biz evrenin kaosuyuz. Et düzenin dışa vurumudur. Bu yüzden hepsini yok etmeliyiz. Robotlar diyor insanlara. Okey. Kaptan konumunuza ışık hızının birkaç kat altı hızla yaklaşan devasa bir enerji işareti var. Aman yani bunun gibi pislikler yüzünden tüm yapay zekaların adı kötüye çıkıyor. Ne önersem bilemiyorum. Onları zekice bir cevapla ya da bir güç göstergesiyle kaçırmayı başarabilirsiniz. Uzayda su yok ama su dökerse ölürler. Çok mantıklı. Devam. 28. gün yemek. Okumam ya, çok uzun. Bu radyo dalgaları önce bu ne? Ha, 2 günde öğretiyormuş. Bir çorabı 2 günde öğretiyor. Bu radyo dalgaları bir türlü susmak bilmedi kaptan. Şu anda aldığımız bilgi dizisi Morse kodu, ikili sayı sistemi ve Geiger sayıcı sesinin bir karışımı. Bizimle iletişim kurmaya çalışan şey her neyse mutfak lavabosu dışında elindeki her şeyi kullanıyor olmalı. Eğer normal iletişim yöntemleri işe yaramıyorsa belki de anlaşılmışın dışında yöntemlere başvurmalıyızdır. Radyo ne alaka? İkisi yok zaten. Alışılmışın dışında yöntem, hiçbir şey yapmamak. Devam. 27. gün yemek miydi? Öldüler mi? 7 10 28. gün yemek. Tamam.
Yedek radyo yapak mı? Yok, bu çalışıyor, gerek yok. Yemek yapalım. Bir takım iletişim sinyalleri alıyoruz kaptan. Oldukça karışık ve deşifre etmesi zor ama sanırım bir kısmını yakaladım. İnek sevmek, biz sevmek, inek olmamak, sevmemek. Çok güzel bir mesaj atmışlar. Bilmece ise kesinlikle programımkinden daha fazla etraflıca düşünme gerektiriyor. Bir şey yapmazsak, bir şey yapmamak en iyi şeydir. Tamam. <laughs> Çünkü yapamıyoruz. Bugün yemek veriyoruz. Herhalde. Bakalım. Hay ama hani 7 gün dayanıyordunuz. Hepsi açlıktan ölüyor teker teker. Yemekleri en son mekik yiyecek. Ben bir makineyim. Tamam. İki boyutlu bir tür, bu kameralarım onları nereden görmediğini açıklıyor. Yakalım makineyi. <laughs> Yak ya, hayırdır. 29. gün. Tamam. Su geri dönüştürücümüz aşırı ısınıyor. Su yok ki oyunda. Asıl sorun aşırı ısınması değil. Sistemin güvenlik tedbirleri var. Minerallerin, hatta geriye kalan mineral artıklarının bile fazla ısıya maruz kalıp eriyebileceği de kaynaklanabileceğinden endişeliyim. Bu bir tehlike olabilir. Elle yeniden çalıştırmak işe yarayabilir. Deneyelim mi? Ya zaten 3 kişi ölmüş ya, dene. Yemek vermedik mi? Yemek vermedik. Tahtalı köy. 31. günde göremedik. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Telef oldu.